Uyuşturucu ticareti. Evet evladım, savunmanı ver bakalım. Satıcı değil içicisin. Allah affetsin. E Allah'ın affedeceği işe biz de bir ceza vermeyelim. Bir daha yapma evladım, tamam mı? Ya maksat topluma kazandırmak. Diğer dosyamıza bakalım. Cinayet. Evet, savunmanı ver evladım. Kasten değil. Sehven oldu. Sehven. Madem sehven oldu, o zaman e hadi bakalım, hadi tamam hadi. Hadi yoluna bak. Hırsızlık. Evet, söyle bakalım evladım. Hırsızlık demeyelim de yer değiştirme diyelim. Neyse hadi hadi H A G B veriyorum. beş yıl içinde bir şey yapma, tamam mı? beş yıl içinde hiçbir şeyin yerini değiştirme. Diğer dosya. Zekeriya. Söyle bakalım. Senin çocuk onların okuluna gitmiş. Doğru mu? Nasıl? Evli değilsin. Demek haram işledin. Gayrimeşru ha? Bunu cezasız bırakırım mı zannettin? Gerçi cezayı dayandıracak bir yasal dayanak yok. Yasal olarak serbest. Nasıl? Çocuğun yok. Demek bir de yasal mercileri kandırdın. Yani çocuğun olmadığı halde var gibi gösterdin ki sana olmayan çocuktan haksızlık yapılıyormuş gibi olsun. Yani sana zulmediliyor gibi olsun. Böyle gösterdin, öyle mi? Yaz kızım. Ortada bir çocuğun var olup olmadığının incelenmesi. Bu adamın bu adam olup olmadığının anlaşılması için ileri bir tarihe ertelenmesine. Diğer dosyamıza bakalım. Evet. O hocanın sevenleri. Söyleyin bakalım. Atatürk Parkı'nda basın açıklaması yapılmış. Ne işiniz var Ulu Cami'de? Bu dosyayla ne alakanız var? Ne demek ne alakanız var? Kardeşim, Atatürk Parkı'nda basın açıklaması yapılmış. Siz de Ulu Cami'deymişsiniz. Hem de o saatte değil, başka saatte. Kardeşim siz de bu kadar çok basın açıklaması yapmayın. Sonuçta onu yapanlar da sizin arkadaşınız. Gariban polisler, savcılar sizin yüzünüzden fezlekeyi, iddianameyi şaşırıyorlar. Yaz kızım. Ulu Cami'nin Atatürk Parkı'nda olup olmadığının anlaşılması için ileri bir tarihe ertelenmesine. Diğer dosyamıza bakalım. Evet. Adanalı Hoca. Atatürk'e hakaret etmişsin. Nasıl? Videoda konuşan sen değilsin. Onun saçı sakalı simsiyah. Seninkisi beyaz. Konuşma üç beş yıl öncesine ait ama. O zaman da mı beyazdı? Belki saçını boyattın, ne bilelim. Caiz mi değil? He. O zaman da beyazdı. Tam beyaz yani, bayağı bayağı beyaz. Hiç siyah yok muydu? Hiç, hiç mi yoktu siyah? Biraz. A- azıcık var. Yaz kızım. Hocanın ses kaydının alınması. Videoda konuşan kişi olmadığının tespiti için fotoğraflarının çekilmesi. İnternetteki fotoğraflar. Onların açısını beğenmedim. Açısı hoşuma gitmedi. İleri bir tarihe ertelenmesine. Şimdi senin diğer dosyaya bakalım. Yaz kızım. Evet, direkt yaz. Savunmayı almadan yaz. Kızım neye şaşırıyorsun? Dün mesaj atmadım mı ben sana? Gelirken erteleme metnini hazır et diye. Neye şaşırıyorsun? Ya sen yaz. Sen ne diyorsun ya? Hukuk mezunuyum ben. Hukuk! Hukuk! Hem de İstanbul hukuk. Bir dosyanın bu kadar çok ertelenebilip ertelenemeyeceğinin anlaşılması için ileri bir tarihe ertelenmesine. Evet yaz kızım. Henüz açılmamış olan mahkemenin açıldığı zaman ertelenmesine.
Bugün işler yoğun gibi.
Vallahi hangi birini yetiştirelim ya, ne bilelim işte. Zaten adli tatil giriyor. Daha artık hiçbiriyle uğraşmam.
Memleket yanıyor, memleket.
Kardeşim itfaiyeyi arayın. Ben davalara bakıyorum, yangınlara değil.